Almadım. Lan istem.
Bomba! Ultim hazır değil.
Biri aşağıda biri yukarıda. Biri aşağıda biri yukarıda. A'ya git kanka Sage. A'ya koş.
Kanka benim aim oh.
Öyle.
Çok güzel.
Abi tek başınasın, haberin olsun. Git kur, git kur. Arkana git kur.
Fark etmez ya. Tek başımıza gidiyor. Oyunumuz zaten zayıf.
Bizim base, bizim base. Bizim base, bizim base.
Arkamda bir dönersem sen sıç.
Mermisi bitti. Vur mermisi bitti.
Düşman kaldı.
Bizim base'den geliyor. Bizim base'den. La arkan, abi arkanda ha.
Bomba!
Geldi yakın. Aşağıda. Git bekle, Sage can versin sana, gel. Sage can ver adama.
Hiç heal versene. Heal. Heal ver, heal ver ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerini biliyorsun. Sage satıyor bu arada. Abi Şerif alsana.
Eline sağlık abi.